Merhaba arkadaşlar. Ekranda bulunan davet koduyla Akbank Mobil'den Akbank'lı olan herkes anında 750 TL kazanıyor. Akbank Mobil uygulamasını indirdikten sonra buraları geçiyorsunuz arkadaşlar. Akbank'lı olmak istiyorum'a tıklıyorsunuz. Çıkan seçeneklerden bireysel müşteri olmaya tıklıyorsunuz. Ardından buraları geçiyorsunuz zaten. Hazırıma tıklıyorsunuz orada. Çıkan bu ekranda işte kişisel bilgilerinizi işliyorsunuz oraya. Zaten açıklamaya da bırakacağım davet kodunu gir bölümüne kodu giriyorsunuz. Müşteri olma işlemleriniz bittikten sonra hesabınıza bir ya da iki saat içinde bonusunuz yüklenilir. Böyle kampanyaların devamını gelmesini istiyorsanız abone olun.